Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da One Man Squad'dayız arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Arkadaşlar direkt etkinlik bölgesine atlayacağım. Birazcık daha bekleyelim. Ee, bence bu yıl gideceğiz arkadaşlar. Neyse. Birazcık daha bekleyelim. Atla. Arkadaşlar e, direkt loot alacağım yukarıdan. Sonra aşağı ineceğim. İnelim. Bir dakika. Tam şöyle bir ayarlayayım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimalle kayaların üstüne düşeceğiz. Hafif şöyle gidelim. Tamamdır. İki kişiyi gördüm arkadaşlar. Çok kötü atlamış da olabiliriz, bilmiyorum. Hayır, idare eder atlamışım, atladığımız. Ama şaka yaptım arkadaşlar. Çok kötü atlamışız. Hadi çıkarsın. Yok arkadaşlar, çıkılmıyor ya. Hadi. Yok arkadaşlar, çıkılmıyor. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Yok. E nasıl gideceğiz? Hayır. Son anda paraşüte bastım, yoksa canımız gidebilirdi. Şuradan çıkılabiliyor mu? Hayır. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi şuraya bir gel. Şuraya bir zıpla. Bir dakika. Şuradan bir geç. Sanırım geleceğiz arkadaşlar sandığa. Niye bu sandığa gelmek için bu kadar uğraştım derseniz arkadaşlar, bundan güzel loot çıkıyor. Tamam. S K S idare eder. Ama daha da önemlisi arkadaşlar, şu su tabancası çıkıyor. Şimdi ver şuradan. Güzel bir taramalı M yedi severiz. Arkadaşlar şimdi gidelim. Elimizde S K S kaldı sanırım. üç kişi var. Sıkıntı yok o zaman. Abi atlayamadık ya, neyse. Nerede adamlar? Bir dakika. Ee, adamlara bir bakacağım arkadaşlar. Sonra direkt rushlayacağım. Elimize bir M yedi alalım. Adam yüzerek geliyor.
Adam sanırım aşağıda arkadaşlar, bilmiyorum. Bir kişi vuruldu. Neyse ee, çok pusmayalım. Adam bir aşağıda yok. Bir şey diyeceğim, bu bizimle dalga mı geçiyor? Bir oradan giriyor, bir oradan çıkıyor falan. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir de şuradan bakalım. Bu nerede? Biz de bir yüzelim arkadaşlar. Bir bakalım adam nerede? Gördüm seni. Bir üstündeyiz adamın. Nerede? Nereden sıktı lan bu? Neyse arkadaşlar. Gidelim. Çünkü o adam hiç göstermeyi düşünmüyor tahminimce. Sadece pusuyor. He, bu buraya gelmiş. Bir dakika bekle. Tamamdır. Şimdi şunu şöyle yapalım. Tamamdır. Daha iyi oldu. Ah be, çok kötü yere atladık. Şuradan bir şöyle gel. Sonra e, şöyle gel. Tamamdır. Şimdi e, şunu basalım. Son adam nerede? Göstermiyor. Tamam o zaman. Şimdi şunu al. Şurada bir bekleyelim arkadaşlar. Şunu alıp elimize. iki saniye kala atlayacağım. Biraz erken atladık ama iyi. Yalnız adam bizi zaten her türlü görecek zaten. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar benim birazcık S K S oynayasım var. O yüzden S K S kalsın, M yediye attım. Şunları da at.
Çünkü bayağıdır S K S oynamıyoruz. Neyse. M dört bulursam bırakmayı düşünüyorum aslında da. Bakalım M dört var mı? Bu arada o adamın lootuna bakmayacağım. Sadece e, buralar lootlayacağım. Aman lootlayacağım. Biraz yanlış söyledim. E, şimdi gidelim. Bir dakika, senin bitirişini S K S ile yapacağım. Tamamdır. E, şimdi şunun bir şarjörünü dolduralım arkadaşlar. üç x'i atacağım. Al şuradan mermileri. Atla. Georgopol'a geldik. Güzel. İnşallah adam vardır. Araba gördüm. Ama sanırım adam yok. Ne oluyor lan? Neyse, sıkıntı yok. Ee, bir gelelim. Ee, şimdi şuralara da bir bakalım arkadaşlar. Yok arkadaşlar sanırım adam. Neyse gidelim. Ee, Vatoz'la gidelim bence. Ya da boş şeyin Mirado daha iyi. Şimdi şunu al şöyle. Gel şuradan. Bin şuna, e, kapat üstü. Tamamdır. Diğer etkinlik bölgesine de gidelim arkadaşlar. Belki adam vardır. Lan çok kötü çarptık, neyse. Ya Mirado'nun canı biraz hızlı gidiyor. O sıkıntı arkadaşlar. Yoksa Mirado güzel araba. Direkt çarpınca bütün canı gidiyor. Bir dakika. Şuradan bir geçelim. Arkadaşlar e, etkinlik bölgesine gitmekten vazgeçtim. Çünkü planör buldum. Direkt bundan School'un çatısına uçmayı deneyeceğim. Veya arkadaşlar direkt etkinlik bölgesine gidelim. Lan ne oluyor? Planör bozuldu sanırım arkadaşlar. Etkinlik bölgesine planörle gitmeyeceğim tabii ki de. Neyse. Bir dakika, ben planör sürmeyi unutmadım ki. Neyse. Araba var. Adammış ve vatozdaymış. Tamamdır. Kime bakıyordu o? Neyse. Loot'unda pek bir şey yokmuş. Gidelim.
Ee, şimdi burada adam var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Kaç kişi? Bir. O da biziz. Ee, su mu basmış? Yok. Arkadaşlar aslında orayı şey açıp oradan loot alabilirdim de neyse, şu anki lootumuz güzel. Belki A V M çıkardı da neyse. Niye hemen çıktım derseniz arkadaşlar, zaten su basacakmış. Biz loot alamadan yani su basar. Neyse gidelim. Veya almışlardır bilmiyorum da şurada adam yok sanırım, gidelim. Ee, bakalım adam var mı school'da? Ee, şuradan çıkabilir miyiz? Çıkamayacağız büyük ihtimalle. Ha, çıktık, tamam güzel. Şimdi ee, ver şu S K S'yi. Vatoz geldi. Şuradan sıkan birileri var. Vatoz sanırım ona gitti arkadaşlar da. Direkt rushlayacağım. Ne yapıyorsun sen burada? Ee, şimdi tamamdır. Loot'unda pek bir şey yokmuş. Abi nereden sıkıyor? Gördüm seni de. Sen nasıl bu kadar canını azalttın? Lan yüksekten düştük ya. İnşallah vuramaz arkadaşlar. Bekle. Arkadaşlar bu bot değil gibi de bilmiyorum. Nasıl düşmeyi başardık ben onu anlamadım ya. Arkadaşlar inşallah botlar loot yapamıyordur. Yoksa bizim loot gitti. Ya bakın arkadaşlar, adam vuracaktım. Ya bak. Neden yükseklik hasarı aldım? O kadar hasar nasıl aldım ben onu anlamadım. Neyse gidelim. Zaten sanırım bot orada. Hemen koş.
Lootumuz gitti ya. Eğer başka bir adam gelip bunu vurduysa lootumuz kesin gitti. Lan botlar eğim atmayı biliyor muydu? Sen de görsene kanka. Öldüğünü sanıyorum, bırakıyorum. Hemen bir şey diyeceğim. Bot sanırım sadece yeleğimizi almış. M dördü bırakacağım arkadaşlar. S K S P doksan güzeldi. Şimdi şunu şöyle yap. altı x tak. Şunu at. Bunu da at. Şimdi gel şuraya. Şunu al. Birazcık daha mermi al. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi P doksan da şarjörünü dolduralım. Yalnız var ya, çok kötü oldu ya. Arkadaşlar tam adamı vuracaktık. Pardon, botu. Ama yani silah deseni de vardı. Acaba bot mu adam mı onu anlamadım da. Arkadaşlar neyse. Ya yükseklik hasarından öleceğimi nereden bileyim ya. Zaten canımız biraz vardı. Hiç tahmin etmedim. Neyse. Rozhok tepesine gidelim. Ee, adam nerede? Yok gibi. Tamam, bizim fazladan vatozumuz da var. O da çok güzel oldu. Şimdi gel şuraya. Bir adamlara bakalım arkadaşlar şuradan. Şimdi e, Rozhok'ta adam yok gibi. Pardon, var, gördüm. Güzel bir headshot. Direkt rushlayacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi e, gidelim arkadaşlar. Bu arada S K S gerçekten çok güzel silah. E, şimdi şuraya bir bakalım. Adam var mı etrafta? Yok gibi. Şu kaldırma kulesinin zamanı bitti mi bilmiyorum. Bir bakalım yine de adam var mı diye. Ee, burada kaldırma kulesi yok arkadaşlar. Neyse. Ama adam var. Nerede bu?
Şimdi bir gelelim şuradan şöyle. Neyse arkadaşlar, sanırım adam yok. Gidelim. Bu bir yerden sıkıyor ya, gördüm. Bir dakika arkadaşlar. Bir doksan mermilerini boş harcamayalım diyeceğim de biraz çok kötü can götürdü. Neyse. Ee, şuradan enerji falan basalım. Arkadaşlar adam yok sanırım buralarda. Ama nerede var? Pochinki olabilir arkadaşlar. Çünkü Pochinki güzel yer. Orada bir beş kişi falan olsa iyi olur. Ee, gidelim hadi. Drop atmıştı arkadaşlar, gitmeyeceğim. Lootumuz güzel. Pochinki'de çünkü adam olma ihtimali daha yüksek. Şimdi gidelim. Ee, geldik. Sıkıntı yok. Şimdi şuraya bir çıkalım. Yok arkadaşlar, buradan çıkılmıyor. Ee, şunu al at. Çok kötü attık da neyse. Pardon, çok güzel atmışız aslında da neyse. Ee, bakalım adam var mı? Buradan bakarsak tahminimce adamlar bizi görmez. Böylece de canımız gitmez derken Vatoz indi oraya. Gel bir dakika. Kanka bir dakika yerinde dur. Şunu şöyle yapalım, daha az seker. Ah be, aşağı atladım. Neyse, sıkıntı yok. Burada eğilmiyor mu? Ha, tamam iyi. En azından arkadan adam görse vuramaz. Yani bir tık daha zor olur. Hatta bir dakika şöyle yapalım, daha iyi. Yalnız bu adam nereye gitti? Ben onu anlamadım.
Ayak sesi var da adam da bir yerden sıktı. Şu botu e, vurmam lazım. Nereden? Botu vuramadık da o karşıdaki vurdu. Nereden vuruyor ya bu? Anladım. Ya hassasiyet ayarım kötü S K S'de, neyse. Bu sanırım yine yer değiştiriyor. Yok, değiştirmemiş sanırım. Arkada adam geçiyor, neyse. Hadi öl kanka, bu yıl bir öleceğim. Tamamdır sonunda. Bu arada yedi altmış ikimiz bitti neredeyse. O adamın lootunda olması lazım. A K ile sıkıyordu sanırım. Atla. Atla. Ateş et. Atla. Tamamdır arkadaşlar. Ee, şimdi zaten her türlü yetişiriz derken adam gördüm. Son mermilerle vururuz. Ama oraya atlayamayacağız. Neyse. Aa, bu o değilmiş arkadaşlar. Oradan baktığımda e, setini görmüştüm. Bunun setiyle benzemiyor demiştim. Acaba neden diyordum. Demek ki yanlış kişiyi vurmuşuz. O şu demin vurduk, yani bu vurduğumuz sanıp. Neyse, sıkıntı yok. Yani zaten onu da vuracaktık. Çıkamadık. O kötü oldu. Neyse. Tamamdır. Ya aslında şu S K S hassasiyet ayarı sekmese bayağı güzel olur. Çünkü arkadaşlar yani adamlara atıyorum spreyi. Sekmemesi için üç x'e çekiyorum. Böyle bir tık daha kötü oluyor. Neyse. Şimdi şöyle bir gelelim. Bir dakika, şunu bir kapat. Şimdi arkadaşlar bu vatozu kullanalım biraz daha. E, zaten alan bu tarafta ama adam varmış şu tarafta, bir bakalım.
Ee, arkadaşlar buraya da drop atmış. Güzel. Ne çıktı? Famas. Hayır, almam. Ee, adam var mı derken adam gördüm diyecektim de arkadaşlar taşmış. Gidelim. Aslında Gatka tarafında olabilir arkadaşlar. Şu önümüzdeki evler var ya, onun bir arkasında. Gerçi orası da Gatka değil de tamam, gördüm adamı, sıkıntı yok. İnelim arkadaşlar. Direkt bota ölmeyelim. Çünkü maç bayağı iyi. Bota ölürsek sinirlenirim bayağı. Şimdi gel. Adam nerede? Yok sanırım. Direkt arkadaşlar silahların şarjörlerini yenileyeceğim. Adam gördüm. Ama S K S'yi yenileyim. Daha kolay vurulur S K S ile. Arkadaşlar ayak izi gördüm. Direkt ona bakacağım. Şarjör bitsin. Vurduk adamı. Şimdi şuraya gel. Şuraya çık. O adam nerede? Yok sanırım. Neyse, ee, buz basalım. O adamı görebilseydik güzel olurdu arkadaşlar. Vururduk. Neyse. Şimdi aa, buraya drop atıyor. Bakalım arkadaşlar. Belki A V M falan çıkar. Şimdi in aşağı. M G almayacağım arkadaşlar. Şu anki lootumuzla oynayalım şimdilik. Gidelim. Ee, şu evler dolu olabilir arkadaşlar. Bir dakika, şurada e, pusan biri olsa ne kadar komik olur. Neyse, yokmuş. Sanırım bu bizden kaçan arkadaşlar. Bu bizden kaçan adam olabilir. Bir dakika, onun elinde P doksan mı var? Lan başka taraftan sıkıyor. Bunun da kendini kaldırması var. Çekelim bunun kilini.
Başka taraftan sıkana bakacağım arkadaşlar. Şu taraftan. Ya canımız az, neyse. Şu evleri alırsak kolay olacak. E zaten adam bu evlerdeymiş. A M R'si var. Ah be. P doksanla vuracaktım arkadaşlar. Neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Adam da güzel pusmuştu arkadaşlar. P doksanla vuracaktım.